Bu kilidin takılı olduğu kapıya gelen kötü niyetli kişi kolay bir şekilde açamayacak. Tuzak var, kopsa da içine ulaşamayacak. Maymuncuk koruması var, açamayacak. Delme koruması var, delemeyecek. Koptuktan sonra zırh var, komple kıramayacak çünkü kilidin içinde kalan kısmı tutamayacak. Evinizin koruyucu meleği GEGE Pextra Plus ile karşınızdayız. Dış tarafta tuzaklı yapısı, ortasında çelik takviyesiyle dışarıdan açmalara karşı çift katman sağlayan bu ürün Alman ve İsviçre ortak yapımı mühendisliği harikasıdır. Özel S pimi dizilimi sayesinde maymuncuk ile açılmaz. Dormakaba'nın firmamıza özel ürettiği yirmi bir doksan dokuz kod ile anahtarı sadece firmamızda kopyalanır. Uzun ömürlü pirinç gövde yapısı sayesinde yıllarca ilk günkü performansını korur. Dormakaba GEGE Pextra Plus ile karşınızdaydık.